Haliliye Belediyesi ilçede yeni parklar kazandırmaya devam ederken mevcut parklarda yenileme çalışmalarını devam ettiriyor.
Yeşilin ve Doğanın Kalbi Haliliye sloganıyla park ve bahçelerde çalışmalarını devam ettiren Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla bir yandan ilçeye yeni parklar kazandırırken bir yandan da deforme olmuş park ve bahçelerde çalışmalarını yürütüyor. Bu doğrultuda Devteşti Mahallesi'nde yapılan yeni parkta sona gelinirken Paşabağ Mahallesi'ndeki parklarda yenileme çalışmaları da tamamlandı. Mahallelerine kazandırılan yeni park için Başkan Mehmet Can Polat'a teşekkür eden Devteşti Mahalle Muhtarı Tahir Kına şunları kaydetti. Haliliye Belediyesi mahallemize yeni bir park kazandırdı. Bu alanda emeği geçen başta Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat ve Park Bahçeler Müdürlüğü'ne mahallem adına teşekkür ederim dedi.
Şanlıurfa Haliliye ilçesi Devteşti Mahalle Muhtarı Tahir Kına. Haliliye Belediye'mizin yapmış oldukları Park Bahçeler Müdürlüğü yeni bir park mahallemize kazandırdı. Şu anda yaklaşık 47 tane parkımız mevcut ve birçok daha yeni parkımız açılacaktır. Bir tane yeni parkımızın da açılışını yaptık. Bu alanda emeği geçen başta Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat ve Park Bahçeler Müdürlüğü'ne mahallem adına teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Bundan aylar önce Haliliye Belediyesi Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'la mahalleyi gezerken gördüğümüz eksiklikler, halkımızın gördüğü eksiklikleri tamamlamak için bize bazı sözler verilmişti. Haliliye Belediyesi sağ olsun, var olsun başkanımız sözünde durdular, parklarımızı yenilediler. Haliliye Belediyesi'ne bilhassa belediye başkanımıza ve bu parklarda çalışan emekçi kardeşlerimize, emek veren kardeşlerimize, işçilerimize hepsine canı gönülden teşekkür ediyorum.